Günaydın dermiş. Günaydın değildi. Daha yeni geldik. Yalnız bir hostel. O kadar güzel ki. Odamız altı kişilik. Şu an gördüğüm sadece bir kişi burada var. Ee, biz iki kişi sonradan gelmiş olduk. Ramo ile böyle ranzada yatacağız. Şurası koridor. Burada odalar var. bir, iki, üç, dört tane oda var. altıdan yirmi dört tane oda olur. Şurası duş. Onun yanı tuvalet. Ve burası güzeller güzeli balkon. Balkon. Arkadaşlar size biraz hostelden bahsedeyim. Hostelimiz e, İşkodra'da şu meşhur bir sokak var. Araç girişi yasak, yürüme yolu sadece ve buranın en işlek alışveriş merkezlerinin, yani alışveriş dükkanlarının olduğu bir yer. Ee, çok sakin bir şehir zaten baktığın zaman. Orada hemen şu ilk aralardan biri de gerekirse çıkarken göstereyim. Ama şurada görebiliyor musunuz? İşte Casablanca aralığını görüyor. Zaten e, sokağın başında da bizim Beş Station Hostel şeyini göreceksiniz ama arada bunu görüyorsunuz. Bu kapının direkt şu altındaki noktası. Oradan girişi var. Mükemmel enerjik bir adam bizi karşıladı. Bayıldım. Biz Booking'den bulmuştuk burayı. Ee, Ramazan'la benim için on yedi seksen euro ödedik. Yani ne kadar yapıyor? Yani işte totalde beş yüz otuz lira falan ödedik. Çok güzel. Ee, bu arada bunun içine kahvaltı dahilmiş ve ım, aşağıda bir form dolduruyorsunuz girdiğiniz zaman. Size formda kahvaltıda neyi tercih edersiniz diyor soruyorlar. İşte vegan mısın, vejetaryen mısın, tuzlu mu seversin, tatlı mı seversin diye biz tuzlu işaretledik. Yani muhtemelen poğaça falan verirlerse üzülürüm ama e, şey değil. Bunu düşünmeleri çok güzel. Buna kahvaltı dahilmiş. Bundan bahsedince yani özellikle sordum ücrete dahil mi diye. Evet diyor, biz diyor çok güzel bir hosteliz falan. Evet dedim, <laughs> öylesiniz. Ay şu manzaraya bak Allah aşkına, görüyor musunuz? Şunu kastediyorum ama görünüyor mu? Çok güzel. Neyse. Ee, bu arada dördüncü kat bayağı büyük bir yer burası. Üçüncü ya da dördüncü katta da res şey varmış, mutfağı varmış. Eğer isterseniz e, gidip yemek yapabilirsiniz falan dedi. Aa dedim, ölürüm sana. Çok sevinirim. Biz e, biraz dinleniriz. Çünkü yol çok yordu. Gerçekten trenden buraya gelirken otobüse geliyoruz. E, otobüs yolculuğu biraz sıkıntılı oldu. Çok trafik vardı. Tek şerit yol. Başka bir seçenek yok zaten. Ha, arabayla daha hızlı geliniyormuş. Otobüs yavaş geliyor. elli ile gittiğini gördüm. Ama E, taksiler bizi çevirmeye çalıştı. O zaman e, bize dediler ki kişi başı on eurodan taksiyle gidelim. E, yani taksici bizi ikna etmeye çalıştı. on euro çok yani, bu bizim için çok fazlaydı. Ve şunu söyledi. Siz de, de otobüsle beş saatte gidersiniz. Ve otobüs sizden e, toplamda hani kendi yirmi euro alacak ya, on sekiz euro alır dedi. iki euro eksik ödersiniz dedi. Ya da on altı euro demek istedi. Ee, biz ona rağmen dedik bir otobüse soralım ne kadarmış diye. Ve otobüs bizden e, dört yüz lek, toplamda sekiz yüz lek aldı. E, o da işte sekiz euro. on sekiz nere, on altı nere, sekiz nere. İşte böyle biraz kandırıkçılar açıkçası. Ee, şehir içi otobüste kullandık. Onlar da kırk lekti. kırk lek yani cidden on küsur, on bir lira falan yapıyor herhalde. Çok düşük. Ee, taksiler İstanbul taksisi gibi değilse bile ona yakın bir hali var. Yani taksiciler için bir şey söylemiyorum. Biz yurt dışında taksi kullanmıyoruz zaten çoğu zaman. Neredeyse hiçbir zaman. Ee, başka ne anlatabilirim? Ya çok güzel bilgiler aldım. Onun için ayrı bir video çekeyim. Çünkü yolda olmak gerçekten güzel şeyler paylaşmakmış. Bir tane e, aslında Arnavut ama Türkiye'de okuyan bir kızımızla tanıştık. Kendisi çok tatlı, çok güzel bir kızdı. Ondan bahsederim zaten. E, Mimar Sinan'da okuyormuş. Ay, salıncak varmış burada, buna otururum baksam. Neyse. Ee, onunla ilgili, Arnavut tarihiyle ilgili, kültürüyle ilgili bir şeylerden konuştuk. Onları anlatacağım size. Sonrasında yanıma gene Arnavut ama İtalya'da yaşayan bir küçük kız çocuğu oturdu. on iki yaşlarında. Ona konuştuk. Biraz ondan bahsedeceğim. Bunların hepsini böyle genel hatlarıyla anlatacağım. Arnavutluk videosuna koyarım. Hostel videomuz devam ediyor. Arkadaşlar bu arada böyle bir çift kişilik yataklı ranzalı oda da var. Hani bir aile bile rahatlıkla kalır.
Üst kata bak.
Buralarda balkonu görüyor musunuz? Burada çıkıp keyif yapabilirsin. Bence biz buraya çok az gün ayırmışız.
Sen şeye çıktın mı?
Nereye?
Üst kata.
Yok.
Burada balkon arası. Balkon yeri, sigara alanı falan var.
Evet, çok güzel.
Ben mutfaktan da
Çıkalım bakalım.
Nasıl?
Aa, kitchen.
Dolap
Çok güzel kokuyor şu an.
Evet.
Hi.
Şey cami orası mı?
Çok güzel bir manzara var. Evet, şöyle bir dolap var. Gayet güzel. İşlevsel bir yer. Arkadaşlar gelin bu hostelde kalın. Ve yani mümkünse dinlenmenizi buraya ayırın. Çok güzel, çok uygun. Çok rahat bir alan.
Sigara içme alanı.
Aşağıda var sigara içme alanı, onda bir sıkıntı yok. Bakın.
Böyle.
Burası aslında buranın işlettiği bar. Akşam çok güzel eğleneceğiz burada. Club tarzı olacak. Çok güzel bir şehirmiş. Buraya bayıldım ya. Ben de şapkamı taktım orada. Burası. Ay, ve burası barı. Akşam burada eğleneceğiz.
Ben niye diye soralım ki falan.
Ben şeye sorayım diyorum kıza. Bak burada bir şeyler satılıyor.
Yok mu? Bunlar daha iyi. Yönlendireceği bir yer vardır.
Ramazan bisiklet kiralamak istiyor ve sormak için adama şey yapacak. Günaydın. Bu güzel bahçede bir kahvaltıya geçtik. Çok güzel değil mi ya? Her şey düşünülmüş. Hemen yakın çekim alıyorum. Evet Ramazan, neyi tercih ediyorsun canım?
Klasik Türk usulü kahvaltı.
Evet. Ekmekleri de bak, normalde evet Arnavutluk'ta ekmeği hep soruyorlarmış arkadaşlar yer misin diye, yoksa vermiyorlarmış. Ben de alayım. Beğendin mi?
Gayet.
<laughs>
Her şeyimiz ekmek. Rahat yemek yemek yok. <laughs> Hayır.
Rahat yiyemiyor musun?
<laughs>
Bakın arkadaşlar, şu ekmeği kaldırıyorum. Tada! Şu ne bilmiyorum, bir tatlı kekleri gibi bir şey. Bence trileçe tarzı bir şey sadeleştirmiş olabilirler.
Evet. Dünkü gördüğüm şeye benziyor olabilir.
Şu da bir reçel ama ay dişine değdi. Ne reçeli bilmiyorum, ona da bakacağız. Denedin mi?
Denedim de.
Ne bu?
Ne oldu da anlamadım.
Bana biraz erik gibi geldi ama
Türkiye'de hiç reçel yemediğim için <laughs> denemedim.
<laughs> burada niye yiyor?
E, güzel görünüyor.
<laughs> E, bal, balları su gibiydi.
Reçel değil de.
O yüzden hiç denemedim.
Evet. Ama reçel değil de yoğun. Ne deniyor buna? Başka bir adı oluyor. Marmelat. Ha.
Marmelat, evet doğru, marmelat bu. Yani biz buradan öyle memnun kaldık ki açıkçası ben Tiran'dansa burayı tercih ediyorum galiba. <laughs> Arnavutluk deyince aklıma benim İşkodra gelecek. Hadi biz afiyetle yemeğimizi yiyelim. Görüşürüz. Şu ortamın güzelliğine bakar mısınız ya? Her detayıyla çok şık bir yer. Yani burada kalmalısınız. Gerçekten hani ranzada yatmak problem değil diyorsanız ya da çift kişilik yatakları da var zaten, orada da kalabilirsiniz. Konuşursunuz. Burada kalın. Çok güzel. Yemeği de çok güzel. Kahvaltısı da çok güzel. Basit. Gayet doyurucu. İşletmedeki ilgilenen çocuk da çok ilgili. Gayet enerjisi de yüksek. Hoş biri. Ben size şöyle bir etrafı göstereyim.
Hostel videomu başladığım yerde bitirmek istedim. Ee, buradaki ilgiyi, alakayı aslında anlatmak için anları çekebilmek lazımdı ama olmadı. Ya bilemiyorsun o anın <laughs> geldiğini. Ama çok güzel, gerçekten çok güzel. Ee, biz şöyle belirteyim, bir tane küçük kilit Ramazan yanına almıştı. Ee, sürekli eşyaları yanımızda taşımamak için o kilidi kullandık. Yanınızda bulundurabilirsiniz. Küçük kapı kilitleri var ya, şey dolap kilitleri. Ondan e, verdikleri kartla zaten giriş çıkış yapabiliyorsun. Onda da hiçbir sıkıntı olmadı. Şimdi onu iade edeceğiz. Ve beş euromuzu geri alacağız. <clears throat> Yani şöyle bir gerçek var. Ben buraya gelsem hep burada kalırım. Yani başka bir yeri aramam. O kadar söylüyorum. Bir de şu güzelliği var. Ee, biz mesela dün geldik. E, hostel sonuçta illaki odadakiler kendi istediği saatte uyuyor. Bir geldik herkes uyumuş. Daha saat on. Ve altı kişilik odada normalde biz üç kişiydik hani görünen. <clears throat> Biz dışarı çıktık geldik, her yerde olmuş. Herkes uyuyor. Yani ikimiz varız sadece Ramazan'la ayakta. Dikkat ediyorsun falan. Yani sorun değil o, tabii ki dikkat edeceğiz. Sabah bir bak kalktık kimse yok. Ne ara gittiniz hiç anlamadık bile. Ee, mesela tuvalete girip çıkıyorsun, böyle birileriyle karşılaşıyorsun. Orada da şey oluyorsun. Hani herkes gezmeye gelmiş. O kadar güzel ki hani kendine ait hissettiğin ortam burası olmuş oluyor. Hani gezerken. Herkesin gezmek için geldiğini bildiğin için. Ve çoğu insan hani direkt sana günaydın falan diye selam veriyor. Yani çok hoş bir şey ya. Bunu deneyimlemenizi isterim açıkçası. Ben yaş olarak <laughs> biraz büyük olduğumu düşünüyorum. Bunlar için geç olduğunu düşünüyorum ama üniversitedekiler yani bir çıkın deneyin yani hiçbir şeyiniz olmuyor. Ki sadece üniversitede değil yani ben hani evet ekonomik kaygılarımız var. Maaşımız çok yüksek değil öğretmen olarak ama e, bu şekilde yaşayabilmek bizim için sorun değil. İlla işte havuzlu otellerde kalmak zorunda hissetmiyoruz kendimizi. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız buraları deneyin. Gerçekten hani yer için, yatak için niye bu kadar para verdik falan. Bunlara hiç gerek yok. Çok keyif alacaksınız eminim. Burası için özellikle Beş Station Hostel. Çok sevdik. Gene geleceğim. Kesinlikle geleceğim.